Bismillahirrahmanirrahim. Hacı Hasan Sultanımızın Sohbetler 1 kitabından zikir ve şükür konusunu işleyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillahi Rabbilâlemîn. Vessalâtu vesselâmu âlâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âlihî ve sahbihî ecmaîn. Bizi yoktan var eden Mevlamız ayeti celile-i cemilesinde: "Kullarım beni layık ile zikrediniz, anınız, ben de sizi zatıma uygun şekilde anayım, zikredeyim" buyuruyor. Bu büyük bir müjde ve şereftir. Siz yeryüzünde Mevla'yı zikrediyorsunuz. Allah da sizi zikrediyor. Siz Allah diyorsunuz. Halik-i Zülcelal buyur kulum diyor. Biz aciziz. O her şeye kadirdir. Kadir olan Rabbimiz bizim günahkar dillerimiz ile kendini zikrettiğimizde bizi zikrettiğini müjdeliyor. Nerede? Âlâ-yı illiyyînde, meleklerin arasında. Bu ayet-i celile insanı sevindiriyor, sadrını genişletiyor elhamdülillah. Allah Teala'nın kullarını zikri, hüsnü kabul demektir. Zikreden kulunu güzel bir kabulle kabul ediyor ve ona güzel bir mukabele ile mukabelede bulunuyor. Cemalullah'ı vaat ediyor. Bu ayet-i celile şu manalara gelmektedir. İnayet, kullarım beni zikrediniz, layıkı ile anınız, ben de sizi bana layık bir şekilde anayım, size olan inayetimi devam ettireyim. Şükür, kullarım bana şükredin, Ya Rabbi her halime çok şükür deyin. Bunca Hristiyan, Yahudi, Mecusi, Mason ve benzeri gayri İslami bir yolda insanlar hayatlarını sürdürürken Rabbim bizi kendine inanan kulları arasına seçmiş. Nasıl şükretmezsin? İnsana şükür lazım. Şükrü eda edilmeyen nimet elden alınır. İman en büyük nimet, en çok şükrün onun için olması icap eder. İmam-ı Azam Efendimiz 3 kişinin imansız gitmesi muhtemeldir diyor. 1. Nimeti İslamiye'ye şükrü terk eden. Nimeti İslamiye'ye şükrü terk eden kimsenin imansız gitmesi muhtemel. Yani çok şükür ya Rabbi beni imanlı etmişsin demiyor. Kardeşlerim, çok şükür Allah'ım beni mümin kullarının arasında yarattın demeliyiz. Müslüman bir babayı, Müslüman bir anneyi, Müslümanların çok olduğu bir diyarı biz mi istedik? Hayır, ama Rabbimiz lütfetti.
Bu büyük bir nimet. Elbette ki şükrünün de çok olması gerek. Elhamdülillahi alel iman, elhamdülillahi alel İslam, elhamdülillahi alel tevfik demeliyiz. Gayrimüslim bir ana, bir babadan doğmadığımıza, kafirlerin çok olduğu yerlerde dünyaya gelmediğimize hamd etmeliyiz. İnsan hamd eder, imanın kadir ve kıymetini bilirse, imanı elinden alınmaz, mümin olarak ölür. İmanın kıymetini bilmez, onu babasından kalmış bir miras gibi önemsemezse o elinden alınır, imansız gitmesinden korkulur. Çalınmasından korkulan kıymetli bir mal nasıl muhafaza edilip hırsızların ulaşamayacağı yere saklanırsa, imanımız da bizim en kıymetli şeyimiz. Kıymeti ölçüsünde düşmanları ve hırsızları çoktur. İmanı muhafaza, İmanımızı vücudumuzun en hassas yeri olan kalbimizin derinliklerinde saklayıp etrafını farzlarla, vaciplerle, sünnetlerle, müstehaplarla çevirerek muhafaza altına alacağız. İmanın nuru kalbimizde yana yana ahiret alemine göç edeceğiz ve o nurun aydınlığı ile kabirde ve mahşerde saadete ulaşacağız inşallah. Şeytanın semtine bile yaklaşamayacağı iman, imanımızın çevresini tarikat-ı âliye ile tasavvufla çevirelim ki şeytan semtine bile yaklaşmasın. 2. İmanla ölüp ölmeyeceğinin kaygısını çekmeyen. İmansız gitmesi muhtemel olanın ikincisi, imanla ölüp ölmeyeceğinin kaygısını çekmeyen kimsedir. Bu yüzden mürşidi kamiller hep tefekkürü mevt yaptırırlar. Tefekkürü mevte devam ettikçe bir hal gelmeye başlıyor, bir korku sarıyor. İmansız ölme korkusu. Hacı Esad-ı Erbili radıyallahu anha Efendimiz, terakkiye en büyük vesile ölümü tefekkür etmektir. Kalbin içinde dünya muhabbeti var. Ölümü çok tefekkür etmek, dünya muhabbetini söker buyuruyor. Sür çıkar ağyar dilden, ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. 3. Gücünün yettiğine zulmeden, değil insana, hayvana bile zulmeden kimsenin akıbetinden korkulur. Kediye zulmettiğinden imansız ölenler, köpeğe şefkatle muamele ettiğinden imanlı ölenler vardır.
Başta zikrettiğimiz ayeti celilede Rabbimiz beni zikredin buyurduktan sonra bana şükrediniz. Nimetlerime karşı kalben, lisanen, bedenen veya hepsi ile birden bana tazim ediniz. Verdiğim nimetleri yerine sarf ediniz. Bütün işlerinizde hayırlı olana niyet ediniz. O zaman rızkınızı temin yolundaki çalışmalarınız, evladı iyalinize yaptığınız harcamalarınız mizanınıza konacak sevap olur buyurmaktadır. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Çocuklarıma haram lokma yedirtmeyeyim diye helal kazanç elde etme niyeti ile evden çıkan müminin bütün yaptıkları sevap kazanmasına vesiledir. Niyet ile kişinin her şeyi düzelir veya her şeyi fesada gider. İbadet bile niyetsiz sahih olmaz kardeşlerim. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.